Tekrar hoş geldin.
Dönmek çok güzel. Beni tekrar aldığın için teşekkür ederim. Minnettarım.
Masanın üstünden atlayıp dişlerinle boğazımı parçalamaktan bir göz seyirmesi uzaktasın. Olanlardan sonra kızgın olmanı anlıyorum.
Arkamda kal.
Merhaba çocuklar.
Bu da ne be?
Ben Sıfır, yeni dekanınız. İnsanların damarlarımızda akan şeyin gerçek Vought mavisi olduğunu öğrenmelerinin artık zamanı geldi.
Bundan iyi bir şey çıkmaz. Hiç çıkmadı.
Okulu köküne kadar yakıp kül edeceğim.
Hadi başlayalım.
Sizi güçlerinizi tam potansiyelinde kullanmanız için hazırlayacağım. Siz öğrenci değilsiniz. Askersiniz ve savaşacaksınız.
Kalbiniz sağ olsun ve kıçınızı sıkı tutun.
Kaçmamız gerek.
Yapmamız gereken şey düzeni bozmak, bir şeyler kırmak, ortalığı dağıtmak.
Ne yaparsak yapalım, birlikte yapacağız.
Oğluma gerçekten oldu.
Neyle karşı karşıyasın? Bir fikrin yok.
Hadi yapalım. 3, 2.
İkinci sınıf fena olacak.